Merhabalar sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates köftesi tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Hemen böyle hazırlayıp bebeklerinize, çocuklarınıza yedirebileceğiniz bir tarif ve bence bebeklerinizin, çocuklarınızın favori tariflerinden, favori yemeklerinden olacak. Malzemelerimiz 1 küp peynir, yanında birazcık maydanoz, 2 adet de patates. Peyniri tuzsuz tercih edelim. Şimdi patateslerimi küp küp doğramaya başlıyorum. Bunun sebebi çabuk haşlanması için. Küp küp doğramış olduğum patateslerimi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine su ekleyeceğim ve haşlanmaya bırakacağım. Üzerine geçecek kadar su ekledim. Çabuk haşlanması için patateslerimi küp küp doğradım. Bunun sebebi çabucak hemen haşlansın diye. Haşlanan patateslerimi bir kaba aldım, uygun bir kaba ve çatal yardımıyla ezmeye başladım. Eğer sizin patates eziciniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben çatalla ezmeyi tercih ettim. İçerisine tamamen isteğe bağlı birazcık da kaşar peyniri ekledim. Bu tamamen isteğe bağlı, eklemeye de bilirsiniz. Ben eklemeyi tercih ettim. Şimdi maydanozumu ve peynirimi de ekledim. Güzelce iyice karıştırdım. Eze eze çatalın arka tarafıyla birbirlerine özdeşleşmesini sağladım. Gördüğünüz gibi bir kıvamda olmalı, yoğun bir kıvam olmalı, şekil verebileceğiniz bir kıvam olmalı. Eğer çok cıvık olursa, bundan rahatsız olursanız bir miktar un da ekleyebilirsiniz içerisine. Şimdi gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla birer parça birer parça alarak köfte şekli veriyorum. Yani et köfte şekli veriyorum. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Daha büyük veya daha küçük şekillerde verebilirsiniz.
Bebeklerinizin çok seveceği, çok da severek yiyeceği bir tarif olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda çocuklarınız da, yani büyük çocuklar da bu tarifi çok seveceklerdir. Böyle lezzetli lezzetli bir şekilde yiyeceklerdir. Kendi ellerine verebileceğiniz, böyle ellerine verip mama sandalyesine oturtup rahatça onlara yemelerini, kendi kendine yemelerini öğretebileceğiniz de bir tarif aynı zamanda. Bence çok sevecekler. Ben köftelerimi bitirdim. Geri kalan kısmını da sonradan yapmak üzere dolaba kaldırdım. Şimdi tavama çok az bir miktar zeytinyağı alıyorum. Zeytinyağıyla pişireceğim ben bu köftelerimi. Kızgın tavaya atıyoruz ki dağılma riski olmasın. Eğer dağıldığını veya böyle parçalandığını görürseniz de dediğim gibi kızgın tavaya atmamışsınızdır muhtemelen. Kızgın tavaya atmanız gerekiyor. Daha büyük ocak gözüne aldım. Şu anda arkalı önlü pişiriyorum. Bir tarafı pişti. Diğer tarafı pişirmek için döndürüyorum. Bir tarafı çok güzel kızardı. Çok da güzel pişti. Şimdi diğer tarafı pişiriyorum. Pişen köftelerimi tabağa alıyorum. Bu şekilde servis edeceğim. Çok da güzel oldular. Çok da güzel piştiler. Birazcık soğuduktan sonra tamamen kendini tutacak ve sıkılaşacak. İlk tavadan aldığınız zaman böyle parçalanıyor gibi görünecektir. Ama birazcık soğuduktan sonra bebeğinizin yiyebileceği kıvama, soğukluğa geldikten sonra çok güzel bir formda olduğunu göreceksiniz. Evet, patates köftelerim servise artık hazır. Biraz soğuduktan sonra bebeklerinize rahatlıkla yedirebilirsiniz ve çok da seveceklerini düşünüyorum. Eğer hiç içerisindeki hiçbir ürüne bebeğinizin alerjisi yoksa 7. 8. aydan sonra bebeklerinize bu köfteyi yedirebileceksiniz. Umarım beğendiniz. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.